Merhabalar dostlar, arkadaşlar, bugün haberlerle yükselen üçüncü hissemiz Ingram Mikro Bilişim Sistemleri arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki tane videomuzda daha önce gördük. Bir tanesi katılım eviydi arkadaşlar, bir tanesi hidropor katılım merkeziydi. Hidropor kontrol sistemiydi. Bu da Ingram, Ingram Mikro Bilişim Sistemleri A Ş olarak karşımıza çıkıyor. Haberler güzel, gayet de yararlı bir haber gibi gözüküyor ki tavana kilitlemiş üç hisseyi de. Şimdi arkadaşlar Ingram Mikro Bilişim Sistemleri A Ş yeni iş ilişkisi Oracle ile distribütörlük görüşmelerine başlaması. Bakın Oracle'ı bilmeyen mi olur arkadaşlar? I B M, Oracle arkadaşlar bunlar bilgi işlem piyasasının hatta bilgisayar sistemleri arkadaşlar e, sektörünün e, ne diyelim kralları diyebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Şirketler ve sistemler. Oracle Corporation arkadaşlar. Şimdi ben bakalım iş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih on iki Ağustos iki bin yirmi dört. Yani baktığımız zaman daha beş gün var. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi şirket cirosuna katkısı hedeflenmektedir ki gayet de güzel. Şimdi baktığımız zaman şirketimiz önde gelen veri tabanı ve bulut çözümleri sağlayıcısı Oracle ile distribütörlük görüşmelerine başlandığını kamuoyuna duyurur. Bu işbirliğiyle iş ortaklarına ve müşterimize yenilikçi çözümler ve geliştirilmiş hizmetler sunarak pazardaki konumumuzu güçlendirmeyi hedeflenmektedir. Oracle arkadaşlar veri tabanı, bulut platform ve çözümleri, E R P ve C R M yazılımları ve donanım çözümleri alanında uzmanlaşmış Austin, Texas merkezli çok uluslu bir teknoloji şirketidir diyor. Zaten çok da anlatmaya gerek yok. Piyasayı bilen biliyor zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Nokta dahi olsanız yorum yazarsanız memnun olurum. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. İyi akşamlar.